Genç bir kadın seninle yatmak istediğinde, dostum sana kaçınılmaz olarak bu 7 soruyu soracaktır. Kesin olan bir şey var. Kadınların, özellikle de genç olanların gönderdiği sinyalleri anlamak giderek daha zor olabilir. Ancak endişelenmeyin. Çünkü bu videoda genç bir kadının sana yakınlaşmak istediğinde soracağı 7 temel soruyu açıklayacağım. Sonuna kadar etrafta kalmanı şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü bu soruları gördüğünde anlamlarını %100 anlayacağını ve daha da önemlisi, bu durumlarla doğru şekilde nasıl başa çıkacağını bileceğini garanti edebilirim. Bu yüzden kanala abone ol ve içeriklerimizin hiçbirini kaçırma. Hadi başlayalım stoacılar. Birinci soru. Yalnız mı yaşıyorsun? Genç bir kadın sana yalnız mı yaşıyorsun diye sorduğunda bunu yapmasının birden fazla nedeni olabilir. Sadece senin yaşam koşulların hakkında meraklı olabilir, ancak bu aynı zamanda mahremiyetini ve seninle yalnız zaman geçirme olasılığını ölçmenin de ince bir yoludur. Eğer bunu sorarsa, sizin evinize gelmesinin ne kadar kolay olduğunu düşünüyor olabilir. Bu durumda onun niyetini anlamak ve sohbeti daha derin bir bağ kurmaya yönlendirmek çok önemlidir. Her zaman sorudan etkilenmediğinizi ima edecek şekilde cevap verin. Bu, onun rahat hissetmesini ve ideal olarak daha az kesintinin olduğu özel bir ortamda sizi ziyaret etmek istemesini sağlayacaktır. Soru 2. Kaç kişiyle birlikte oldunuz? Bu soruyu hafife almayın. Birini tanımaya çalışırken ortaya çıkan bir konu gibi görünse de, görünenin ötesinde daha fazlası vardır. Böyle bir soru doğrudan ve kişiseldir. Romantik geçmişinizi ve daha da önemlisi, yakınlık konusundaki deneyim ve rahatlık seviyenizi anlamakla ilgilendiğini gösterir. Bu soru, genellikle uyumluluk hakkında bir tartışmanın başlangıcıdır. Eğer bunu soruyorsa, büyük ihtimalle size daha yakın olma fikrini düşünüyordur. En iyi seçeneğiniz doğal ve dürüst olmaktır. Hikayeler uydurmayın. İnanın bana, kadınlar tutarsızlıkları tespit etme konusunda keskin bir duyuya sahiptir ve bir şey uyuşmuyorsa bunu fark etmeyecek kadın yoktur. Üçüncü soru. Ne tür filmlerden hoşlanırsınız? Genç bir kadın film zevkinizi sorduğunda bu küçük bir sohbet gibi görünebilir ancak aldanmayın. Özellikle sizinle ilgileniyorsa bunun arkasında genellikle daha derin bir anlam vardır. Bu soru, onun birlikte bir film gecesi ayarlamasının bir yolu olabilir ve bu da doğal olarak daha samimi bir ortama yol açar. Biraz flört etmeye açık olduğunu hissederseniz, romantik filmlerden bahsetmek sohbeti daha eğlenceli ve samimi bir tona yönlendirmenin harika bir yolu olabilir. Eğer o da filmlerden hoşlandığını söyleyerek yanıt verirse ve hatta birlikte bir film izlemeyi önerirse, arkadaşım, şanslısın.
Bu, seninle özel ve rahat bir ortamda kaliteli zaman geçirmek istediğin güçlü bir göstergesidir. Önerdiği film türüne dikkat edin. Bu, gece için niyetleri hakkında size ipucu verebilir. Bir sonraki soruya geçmeden önce yaşadığınız benzer deneyimler hakkında bir yorum bırakın. Böylece hep birlikte öğrenebiliriz. Soru 4. Bu hafta sonu ne yapacaksın? Eğer size hafta sonu planlarınız hakkında mesaj atarsa, büyük ihtimalle sizi görmek istiyordur. Bu soru, sizin müsaitliğinizi ve onunla takılmaya olan ilginizi kontrol etme yoludur. Daha özel bir ortam yaratmaya çalışıyor veya sadece ikinizin de baş başa vakit geçirmenizi sağlamaya çalışıyor olabilir. Niyetlerini ölçmek ve onu gizlice bir hamle yapmaya teşvik etmek için henüz pek bir planım yok. Aklınızda bir şey var mı? Gibi bir şeyle cevap verebilirsiniz. Bu tür bir yanıt, konuşmayı açık ve ikna edici tutar ve onun gerçekten ne istediğini ifade etmesini kolaylaştırır. Eğer sonunda rahatsız edilmeyeceğiniz bir restoran veya bir yer önerirse, bu önemli bir ipucudur. Doğrudan bir ilgi itirafı olmasa da size daha yakın olmak istediğini gizlice belli ediyor. 5. soru. Evimde bir şeyde bana yardımcı olabilir misin? Genç bir kadın evinde bir şey için yardım isterse, ister ağır kutuları taşımak ister bir şeyi tamir etmek olsun. İlginç bir akşam için hazır olun. Sadece yardım istemiyor. Aynı zamanda bu isteği sizinle rahat ve özel bir ortamda yalnız kalmanın bir yolu olarak kullanıyor ve daha derin bir bağın oluşması için mükemmel bir fırsat yaratıyor. Onun kişisel alanında olmak, doğal olarak daha açık ve samimi bir atmosferi teşvik ediyor. Görevi tamamladıktan sonra birlikte bir film izlemeyi veya bir şeyler içmeyi teklif edebilirsiniz. Bu daha da fazla yakınlığa yol açabilir. Bu hareketi daha sorunsuz hale getirmek için elbette yardım etmekten mutluluk duyarım. Ayrıca birlikte daha fazla zaman geçirmemiz için iyi bir bahane. Belki bir film izleyerek veya sonrasında bir şeyler içerek kutlayabiliriz gibi bir şeyle cevap verebilirsiniz. Yalnız geçirdiğiniz zaman ne kadar fazlaysa ilişkinin ilerleme şansı o kadar artar. Soru 6. Restoran evinizden ne kadar uzakta? Ve genç bir kadın sizinle ilgileniyorsa ve muhtemelen işleri daha samimi bir seviyeye taşımak istiyorsa, bu soru çok şey anlatır. Bir restoran ile eviniz arasındaki mesafeyi soruyorsa, muhtemelen geceyi daha özel bir ortamda uzatma olasılığını düşünüyordur. 7. soru, sarılmaktan hoşlanır mısınız? Bu soru genellikle erkeklerin radarının altında uçar, ancak önemli bir sorudur. Tercihler veya geçmiş ilişkiler hakkında sıradan bir sohbet sırasında ortaya çıkabilir. Bunu sorduğunda fiziksel yakınlığa olan ilgisini gizlice ortaya koyuyor ve sizin şefkatli anlardan hoşlanıp hoşlanmadığınızı kontrol ediyor.
Eğer olumlu yanıt verirseniz, bu yakınlığa açık olduğunuzu gösterir ve ona daha yakın olma arzusunu ifade etmesi için mükemmel bir şans verir. Bu soru aynı zamanda şefkatli hareketlerden hoşlanan bir partnere değer verdiğinin bir işareti olabilir ve daha derin, daha samimi bir bağ aradığını gösterir. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve bu içgörüleri yararlı bulmuşsunuzdur. Eğer öyleyse beğenmeyi, kanala abone olmayı ve deneyimlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Böylece birbirimize yardım edebiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, Stoacılar.